Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoyu atlamadan ve tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü videoda çok önemli olaylar, çok gerilim dolu olaylar gerçekleşiyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Minecraft şehrinde her şey olağan şekilde ilerlerken birden fakir mafya olmaya karar verdi. Ve yanına iki silahlı ve tehlikeli adamını alarak birdenbire mafya olmaya karar verdi. Bu durum zengin hiç hoşuna gitmeyecekti. Zengin ise ne yapıp ne edip fakiri durdurmalı, Miray ve Steve komiserle konuşmalı, ardından ise onlarla işbirliği yaparak fakiri durdurmalıydı. Aksi takdirde fakir şehrin başına büyük bir bela açacaktı. Aslı ve Steve komiser bu durumu hemşireye bildirdiler ve
Beyler araba hazır mı? Hazır patron, hazır. Patron ne zaman çıkacağız? Zengini basmaya ne zaman gideceğiz? Acele etmeyin lan, acele etmeyin. Gideceğiz. Zengin Bey'i basacağız. Bakalım neymiş derdi. Tamam patron, ben arabayı hazırlatıyorum. <laughs> Tamam Sadık, arabayı hazırlat, geliyorum.
Ali, Mesut abi geliyor. Beyler araba ne durumda? Hazır abi hazır. Sizi bekliyoruz. Patron geliyor hemen. Arabayı hazırlayın. Çalıştırın ısıtın. Tamamdır abi. Bize sizinle geliyor muyuz? Hayır bizimle gelmiyorsunuz. Siz evde evi koruyacaksınız. Eve kimse girmesin. Tamamdır abi. Tamam. Bari gidin de şu arabayı hazırlayın. Patron sonra bana caz yapmasın. Değil mi? Evet abi. Evet. Yapmasın. Biz evdeyiz buradayız abi. Tamam. Tamamdır koçum. Ben arabanın başındayım. Patronu bekliyorum.
Neymiş bakalım fakir efendi senin derdin, gidip öğrenelim. Sadık patron geldi. Dikkat ol, dikkatli ol. Çocuklar merhaba. Merhaba patron, merhaba patron. Biz şimdi Ali ile zenginin evini basmaya gideceğiz. Burası size emanet. Evi siz koruyacaksınız, tamam mı? Girip çıkan kimse herkesi bileceğim. Rapor istiyorum sizden. Tamam patron, tamam. Kimse girmez, merak etme patron. Anlaşıldı patron. Burayı size emanet ediyorum bakın çocuklar. Size güveniyorum. Hadi biz Ali ile gideceğiz. Patron dikkatli olun. Lan dikkatli olup olmayacağım sana mı öğreteceğim lan? Bak işine, evi koru. Bana mı öğretiyorsunuz lan işimi? İşinize bakın. Allah Allah, size sinir etmeyin beni. Ali araba hazır mı? Hazır patronum, hazır. Arkadaşlar herkese merhaba. Videoyu on saniyeliğine durduruyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki de videoda neler istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Tamam Ali, kaç kişi gideceğiz biliyor musun? Hayır patron, Mesut'la ben mi geleyim, sen tek mi gideceksin? Ali yürüyerek gelsin, arabaya sığmayız. Bilmiyor musun kaç kişilik araba benim? Özür dilerim patron, özür dilerim. Tamam Ali ile ben geleyim, yürüyerek gidelim olur mu? Tamam Ali tamam. Yürüyerek gidelim, kalabalık olalım. Bizi orada kimse ahkam kesemez bizden başka. Mesut'u da çağır, o da gelsin. Tamam patron. Tamam hemen çağırıyorum. Ali hızlı olun lan, hızlı olun. Hemen gideceğiz. O zengini öldüreceğim. O zengini keseceğim. Patron sakin ol. Mesut'u hemen çağırıyorum patron.
Ali bekliyorum hadi. Patron Mesut geliyor. Patron geldi, patron geldi patron. Kızma patron, geldim. Mesut neredesin oğlum sen Mesut neredesin ya? Patron ayarlamam gereken birkaç bir iş vardı, onları ayarladım. Zenginin yerini buldum, nerede olduğunu. Tamam Mesut tamam. Hadi gidelim, hemen gidelim basalım onu. Tamam patron gidelim basalım, nerede olduğunu biliyorum. Evinde değil şu an. O zaman nerede Mesut, biliyor musun yerini? Evet patron biliyorum. Güvenlik kameralarına baktım. Camide saklanıyor. Bizden kaçıyor. Tamam tamam onu ama camide yakalayamayız, bunu biliyorsunuz değil mi? İmam bize izin vermez. Evet patron biliyoruz, İmam bize izin vermez camiye girmemize böyle. Mesut onu dışarıda yakalayacağız tamam mı? Kerem komiser görmesin, kimse görmeden yakalayacağız. Tamam patron tamam. Onu kimse görmeden yakalayacağız. Hadi gidelim o zaman. Ne bekliyoruz burada? Tamam patron gidelim. Oğlum silah falan getirmeyin lan sakın, tamam mı? Tamam patron tamam, silah almadık zaten yanımıza. Kerem komiser yakalarsa ceza yazar. Bizi içeri atar, hapse atar. Sakın bu işi tehlikeye düşecek hiçbir şey yapmayın tamam mı lan Ali Mesut? Tamam mı? Sak tamam patron tamam. Hiçbir şey yapmayız, sakin oluruz. Patron camiye yaklaştık. İçeri girelim mi bekleyelim mi? Ali Mesut burada durun. Bekleyelim. Patron ben zengini bir ara görmüyorum ama. Ben, evet Mesut ben de görmüyorum. Patron bunu birisi söyledi mi acaba bizim buraya geldiğimizi? Kaçmış olabilir. Ali kimse söylemez. Kimse buraya geleceğimizi bilmiyor ki. Patron Ali doğru söylüyor olabilir. Bizim geldiğimizi bir biri söylemiş olabilir buraya. Allah Allah, kim söylemiş olabilir ya? Kim söylemiş olabilir? Patron bilmiyorum. Kim söylemiş olabilir? Ama zengin burada gözükmüyor. Şimdi bu zengin nerede bulacağız ya? Patron ben kameralara baktırayım nereye gitmiş diye. Tamam Mesut baktır bakayım, şu zengini bulalım. Şu zengini bir öttürelim. Evet patron ben gidip bütün kameralara şimdi bakıyorum. Merak etme onu bulacağız. Tamam Mesut tamam. Gidip bak bana haber ver. Tamamdır patron. Patron buldum. Patron buldum, buradan kaçıyor bak. Bize bakıyor geliyoruz mu gelmiyoruz mu diye. Hayır olamaz ya. Fakir beni her yerde arıyor. Beni öldürecek herhalde. Gidip Kerem komiserin yanına sığınmam lazım. Orada hiçbir şey yapamaz çünkü bana. Fakir inşallah bana kötü işkenceler yapmaz. Fakir inşallah beni yakalayamaz. Gidip Kerem komisere sığınacağım. Kerem komiser yardım et. Kerem komiser. Fakir oğlum bana bunu yaptın. Bütün her şey tersine döndü. Bunun gününü göreceksin. Sana gününü göstereceğim.
Fakir zengin oldun ama adam alamamışsın. Hemen parayı buldun, bana saldırdın. Çok büyük sana kumpas kuracağım. Arkadaşlar herkese merhaba. Videoyu on saniyeliğine durduruyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki de videoda neler istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet abi, gördün mü? Kerem komiserin oraya doğru gidiyor, varmak üzere. Çok şükür ya, Kerem komiserin oraya vardım yakalanmadan fakire. İnşallah Kerem komiser oradadır. Beni bunlardan korur. Yoksa bunlar beni çiğ çiğ yiyecek. Kerem komiserim fakir peşimde, beni öldürecek. Bütün her şey tersten döndü, milyoner oldu. Bütün her şeyi var, korumaları var, adamları var, beni öldürecek. Hayırdır ya, kim kimi öldürüyor bu şehirde? Bu şehrin polisi benim, bu şehrin komiseri benim. Bu şehirde öyle şeyler olamaz. Buna izin vermeyeceğim. Vallahi Kerem komiser bilmiyorum ya, öldürecek vallahi, öldürecek. Zengin sakın korkma, arkanda ben varım. Burada kimse kimseye zarar veremez ben olduğum sürece. Teşekkür ederim Kerem komiserim. Siz olmasanız beni bunlar yiyecekti çiğ çiğ. Sen şimdi git bizim karakolda otur. Çay iç, çorba iç, ne söyle istersen söyle. Hepsi benden. Burada fakiri bekliyor olacağım. Tamamdır Kerem komiserim. Çok teşekkür ederim. Size çok borçlandım. Ne isterseniz alırım size. Ne isterseniz yaparım. Zengin saçmalama, bu benim işim. Sizi korumak, halkımı korumak, Minecraft Gorilleri şehrini korumak benim görevim. Anladım Kerem komiserim, şehrinize çok sadıksınız. Siz olmasanız bu şehirde her şey olur. Evet zengin, bu şehirde ben olmasam bütün herkes hırsız, bütün herkes mafya olur. Kerem komiserim sakın benim yerime zengini sö- fakire söylemeyin ha. Burada yukarıda Ali bizim iş. Hala bu Mesut'la Ali bizim Kerem zengini bulamadı. Nasıl korumasınız ya? Nasıl mafya olacaksınız siz ya? Ali ile Mesut beni çıldıracaksınız. Abi, patron sinirlenmeden şunu söyleyelim zenginin Kerem komiserin oraya sığındığını. Mesut ya kim söyleyecek? Patron bunu duyunca şaşırır, çıldırır. Vallahi, vallahi bilmiyorum Ali abi. Ama patron bunu söylememiz gerekiyor. Onu yakalayamayacağımızı bilmesi gerekiyor. Mesut bunu patron duyunca çıldıracak. Her yere yıkmaya çalışacak. Her yere zarar verecek. Patron son söylemek istediğimiz bir şey var. Zenginin yerini bulduk ama. Ama ne Mesut, çabuk söyle. Patron, Kerem komiserin oraya gitmiş. Orada saklanıyor. Onu hiçbir şey yapamayız. Kerem komiser onu koruyor. Şehirdeki bütün herkesi koruyor. Ne? Kerem komiser oraya mı kaçmış? Hayır, olamaz. Zengin beni çok kızdırdın bu sefer. Patron, patron. Yapacak bir şey yok. Orada ona hiçbir şey yapamayız. Bunu sen de biliyorsun. Zengin efendi, sen çok kaşındın. Seni yakalayacağım. Seni bulacağım.
Ve sana gününü göstereceğim. Zengin olmak nasıl bir şeymiş sana bunu göstereceğim zengin efendi. Patron sakin ol ya, korkutuyorsun bizi. Onu bulacağız, onu yakalayacağız elbet bir gün. Evet Ali, bir gün yakalayacağımızı biliyorum. Bunu herkes biliyor. Zengin, nereye kadar kaçabileceksin bakalım. Patron yakalayamayız biliyorsun. Kerem komiserin oradan çıkması lazım yakalayamamız, yakalamamız için. Evet Ali, bekleyeceğiz. Onu takipte kalın. Ne zaman çıkacağını, ne zaman nereye gittiğini bana bildirin. Onu erkek yakalayacağım. Tamam patron, tamam. Gidip takipteyiz. Oraya bir adam yerleştireceğim. Bak zenginin nereden nereye gittiğini saniye saniye sana rapor edeceğim. Tamam Ali, sana güveniyorum. En güvenilir adamım sensin bak. Tamam mı?